Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz gibi aşkım yok. Ama ben klasik olarak yaptığım Türk kahvesiyle başlamıyorum bugün. Bugün bir arkadaşımı ziyarete gideceğim. Arkadaşım dediğim de bu arada aşkımın arkadaşıydı. Ama artık benim arkadaşım. Kusura bakma aşkım, artık benim. <laughs> Merve ile şöyle tanışmıştık. Biz onların nikahına gitmiştik. Galiba geçen yıl Ocak falandı, öyle hatırlıyorum. Kıştı çünkü, soğuktu. Sonra onlar bizim düğünümüze gelmişlerdi. Ama bir türlü fırsat bulup bir araya gelemedik. Aşkım çalışıyor biliyorsunuz. O yüzden gündüzleri görüşemiyoruz ne yazık ki. Onların da bir veteriner klinikleri var. Eşiyle beraber işletiyorlar. Oraya gideceğim ben de Merve'yi ziyarete. Hem de gitmişken bazı hayvanları görürüz. Hayvanlar hakkında bilgi falan alırız Merve'den. Bakalım neler söyleyecek. Merve'yi ziyarete gideceğim kısaca. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Montumu giydim. Şimdi Merve'ye gitmek için yola çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kısacık bir yolculuğun ardından Merve'nin yanına geldim. Merve eşiyle birlikte burada veteriner klinikleri var. Size bahsetmiştim zaten. İçeride de çok minnoş bir kedi var. <laughs> Belki doğum günü hediyem olur. Aşkım bana alır. <laughs> Ne diyorsun Merve, sence olur mu?
Sana kıyamaz ya.
<laughs>
Kesin alır kesin.
Bence de bana kıyamaz. Ben şey yapıyorum genelde. İşte mesela bir şey alacağımız zaman aşkım alabilir miyiz acaba falan diyor. Ya diyor hayır diyemiyorum diyor. Ne istiyorsan al ya tamam diyor. <laughs>
Çok seviyor seni.
Ben onu çok seviyorum. <laughs>
Ne güzel.
Şimdi içeriği gezelim. Burası balkonları. Çok ferah böyle bahçeli bir balkonları var. Zaten böyle giriş katta hemen. Yola da çok yakın. Size de birazdan göstereceğim. Öyle.
O zaman içeriye girelim.
Girelim. Şimdi böyle girdik. Burada hayvanlar için tasmalar falan var. Değil mi Merve? Bunlar tasma.
Evet, tasma.
Tasma, ip. Sonra burada...
Orada taşıma boxları da var.
Hı.
Yan tarafta mamalar var.
Evet, burada kedi mamaları, köpek mamaları. Ne güzel dizmişsin Merve bunları.
Ya evet, hepsi elimden çıkıyor.
Şimdi buradan dönelim, Merve'nin yanına gidelim. Bunlar ilaç mı oluyor?
Onlar destekleyici vitaminler.
Vitamin gibi. Hı.
İşte hayvan sağlığında kullanılan mamalar gene.
Hı.
Türlü türlü.
Merve de burada. <laughs> Patronumuz.
<laughs> Patronun eşi. <laughs>
<laughs> Olsun, patron sayılıyorsun.
Patron içi.
Böyle hepsini buraya sıralamış. Demin burada böyle çok tatlı bir köpek vardı.
Evet, Mila.
Mila. Çok çok hareketliydi.
Evet.
Şimdi Merveciğim, <laughs> kedi bakımları hakkında bize bilgi verir misin?
Buyurun.
<laughs>
Mesela merak ettiğin nedir bakımı? Evde bakımı, evde bakım.
Yani evde bakım.
Kedi köpeğe göre daha kolay evde bakımı. Yani işte belirli saatlerde dışarıya çıkarmana gerek yok. Evde kakasını çişini kumunda halledebilir. Mamasını zaten hem kedilerde hem köpeklerde mama veriyorsun. Kuru mama hepsi yiyorlar. Hepsi seviyorlar. Onun dışında ne kadar ev yemeği ya da atıştırmalık vermezsen o kadar rahat oluyorsun. Çünkü çoğu zaman evde bulunmadığın zamanlarda yemek yapmazsan işte vermediğin zaman sıkıntı oluyor. O yüzden kuru mamayla beslenmeleri her zaman daha iyi sonuç veriyor.
Hı hı. Daha mı sağlıklı peki?
Aynen, aynen daha sağlıklı. Hem senin için daha rahat. Bulunabilirliği çok fazla. O şekil yani.
Ameliyat kısmıymış.
Klinik kısım burada hem aşıları hem ameliyatları burada yapıyor eşim. Veteriner olan. <laughs>
<laughs>
Ben henüz çaylağım onun yanında. Ama öğreniyorum güzel.
Bayağı bunlar falan şey, hani doktor edası var burada. <laughs>
Tabii sonuçta veteriner de bir nevi doktor ama hayvan doktoru baytar.
Evet. <laughs> Hatta burada ameliyat olacak bir kedimiz var şu an.
Onun dışında evet. Sakinleşmesini bekliyoruz.
Evet. Ah, kıyamam sana.
O dişi kısalaştırma ameliyatı olacak.
Hı hı. Diğer odaya geçelim.
Evet.
Burada da Merveciğimin eşi canımız eniştemiz var. <laughs>
Merhaba. <laughs>
Böyle bir odası var onun. Bu odayı ne için kullanıyorsunuz?
Burası benim ofisim.
Ofisin.
Evet.
Çok güzel. O tablolarım falan mükemmel valla.
Şimdi
Atatürk de orada baş köşede. Çok güzel.
Bu döşeme fikri benden çıktı. Daha renkli ve daha sıcak olacağını düşündüm.
Çok güzel olmuş bence.
Kadın elinin değmesi şart. Hem evde hem işte.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Zaten her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır.
Öyle
<laughs>
evet, kesin kesin canım.
miymiş? Öyle mi?
Evet, bir diğer oda da, önce şu minnoşu göstereyim. Burada yeni sahibini bekliyormuş. Çok tatlı, çok oyuncu. <laughs> Deminden beri seviyorum kendisini. Burada da Merveciğimin, kaç yaşındaydı Merve?
8 yaşında şeker.
8 yaşındaki şekeri var. Çok kocaman. <laughs> Yukarıdaki kedinin
Dedesi oluyor.
Dedesi. Tür olarak farklı mı peki?
Evet. Şimdi şöyle aslında kökenleri aynı fakat tür olarak farklı. Dik kulakları British diyoruz. Buradaki yavru kuşumuz British.
<laughs> Oyuncu ya.
Evet, çok oyuncu. Şeker de Scottish. Kırık kulakları Scottish diyoruz.
Hmm.
Şöyle bu türler evde beslemek için, evde sahiplenmek için, onlarla birlikte yaşamak için en uygun türlerdir. Sakin, oyuncu, ilgi seven türler. Onun dışında sürekli mutlu etmeyi amaç edinmişler. Şahsen ben çok seviyorum. Hepsiyle çok tatlı, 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 tatlı yiyorum onları.
Hiç pas vermiyor yalnız.
O şey, bu arada şeker belirteyim, İzmir nüfusunun %80'ine sahip olabilir. Çünkü bütün güzel kızlar onu seviyor.
<laughs>
<laughs> Sonra ortaya öyle minnoşlar çıkıyor.
Ay çok güzelsin, çok güzelsin.
<laughs> Bu bölümde de genelde operasyon geçiren
Şöyle göstereyim.
bebeklerimizin dinlenme alanı. Bazen konaklama, birkaç saatlik konaklama için de alıyoruz. Bazen sevmek istiyoruz, o yüzden alıyoruz.
Baksana buna, nasıl sevilmez bu. <laughs> Çok güzel ya, bayıldım valla.
Evet, evet. Yani şöyle hayvanların hepsini seviyoruz. Kedi, köpek, kuş hepsi.
Hı hı.
Ama kedilerin insanlara bıraktığı etki çok çok farklı. Yani çok sakin olmaları yormuyor. Kendinizi kötü hissettiğiniz zaman inanılmaz mutluluk hormonu salgılıyorlar.
Hissediyor mu?
Kesinlikle hissediyor. Çok hisliler zaten. Kediler ve köpekler inanılmaz hissedir. Mesela bu son yaşadığımız İzmir depreminde evdeki kedimiz Boncuk 2-3 saniye önce hissetti ve direkt kendini korumaya aldı.
Ya.
Evet, onun dışında bizim 3 kedimiz var.
Sizin kaç kediniz var? 3. Evde mi?
Evet.
Üçüne de evde mi bakıyorsun?
İkisine evde bakıyoruz. Bir tanesi evi çok seviyor, dişi olan. Diğeri de Şeker.
Hı hı.
Şekeri genelde her gün getiriyoruz. Burada takılıyor. Akşam beraber dönüyoruz. Burayı çok seviyor çünkü.
Değişikliği seviyor.
Aynen. O sesi, o kalabalığı, gelen giden herkes izlemeyi çok seviyor. Şu anda klinik çok yoğun olduğu için bugün ameliyatlarımız var. O yüzden kafeste tutmayı tercih ettik.
Yoksa geziyor mu dışarıda?
Aa, evet. Kliniğin vazgeçilmez müdavimlerinden birisidir. Sadece görmeye gelen hastalarımız bile var. Tabii tabii tabii.
Ya.
Merhaba minik.
Merhaba.
Peki mesela aşıları nasıl oluyor bunların?
Şöyle, şimdi en başından anlatayım. Bir yavru kedi sahiplendiğiniz zaman ilk aşılarını kesinlikle yaptırmanız lazım. Bunlar neler? İşte parazit aşıları.
Tabii canım, normal hani insan gibi değil mi?
Tabii ki.
Bağışıklık kazanması gerekiyor.
Ha aynen öyle. Yani bir bebek doğduğu zaman ilk aşıları ne kadar önemliyse yavru kedilerde, hatta bütün yavru yetişkin kedilerde de çok önemlidir. İlk sahiplendiğiniz hiç aşısı olmayan kedinin yaklaşık 6-7 tane ilk aşısı oluyor. Bu 3-4 ay içinde yapılıyor. Sonra bütün ilk aşıları bittiği zaman senede 1'e dönüyor. Ama farklı farklı.
Hmm.
Atıyorum kuduzu senede bir yapılıyor. İşte paraziti senede bir yapılıyor.
Hı hı. İç dış diye ayrılıyor ya.
Tabii tabii.
Onları mesela aynı gün mü yapıyorsunuz, farklı günlerde mi oluyor?
Şöyle şimdi aynı gün yapabiliriz. Neden? Çünkü dış parazitte ense damlası veriyoruz. O yüzden hani bir ağırlığı olmuyor kediye ya da köpeğe.
Hı hı.
İç paraziti eğer enjeksiyonla yapacaksak, enjektörle yapacaksak ikinci bir aşıyı tercih etmiyoruz. Yani damla ve iç parazit aşısı aynı gün yapılabilir ama o gün içinde başka kuduz veya herhangi bir aşısı varsa sadece bir tanesini yapıyoruz.
Hı hı.
Birkaç gün sonra da diğer aşısını yapıyoruz.
Anladım.
Çünkü ne kadar hafif ilaçlar da olsa bünyeleri çok narin olduğu için onları yoruyor. O yüzden ikiye bölmeyi tercih ediyoruz.
Anladım. Peki bir kedi ayda ne kadar mama yiyor?
Ayda ne kadar mama yiyor? O tamamen kilosuna bağlı.
Hı hı.
Yani şöyle eğer çok Haha,
Mesela bu küçüklükte bir kedi ne kadarla başlıyor böyle? Hani ne kadara kadar gidiyor?
ayda. <laughs> Şimdi bu küçüklükte bir kedinin aylık mama gideri yaklaşık nasıl diyeyim size 4-5 kiloyu bulabiliyor.
Evet. <laughs>
O da tamamen dediğim gibi hareketliliğine, kilo artışına da bağlı.
Hmm.
Şimdi bebekken çok çok sık aralıklarla mama veririz ama azar <laughs> azar azar veririz.
Oyuncu.
<laughs>
<laughs> Hiç rahat durmuyor.
Evet. Azar azar sık aralıklarla veririz.
Hı hı.
Yani şöyle bir paket atıyorum 4 kiloluk mama aldıysanız rahat rahat bir ay yeter.
Hı hı. Aa, çok iyiymiş.
Hı hı, evet. Sonra zaten yetişkine bir yaşından sonra yetişkin mamaya başlamasını tercih ediyoruz.
Ha, değişiyor bunlar da.
Tabii ki tabii ki.
Hı
Şimdi mamanın içeriği var. Neden bebeklere sadece bebek maması veriyoruz?
hı. Hı.
Çünkü bebek mamasının içinde olan maddeler, katkılar, işte bu gelişiminde yardımcı olan katkılar var. Daha lezzetli, daha böyle süt ve lezzet oranının yüksek olduğundan dolayı. Yetişkin mama tercihi de çok önemli. Ev kedilerinde maalesef metabolizma daha düşük olduğu için kaliteli mama tercih etmek gerekiyor. Mutlaka bir yaşından sonra yetişkin mamaya geçmeleri gerekiyor. Çünkü bebek mamalarında yetişmeye Elverişi daha hızlı olsun diye birçok katkı maddesi var. Bunlar yararlı katkı maddeleri. Ama yetişkin zamanına geldiği zaman fazla kilo yapabilir. Onun dışında kısırlaştırma çok önemli. İstenmeyen bir durumda hamile kalma olasılığı çok çok fazla oluyor. Sahiplendirmek çok sıkıntılı oluyor. O yüzden kedilerde ve köpeklerde de tabii ki kısırlaştırma, mama tercihi çok çok önemli. Tabii aşıları asla aksatmıyoruz. Onun dışında bol bol sevgi ve öpücük veriyoruz.
Şöyle buradan kapısı var, açılıyor. Böyle bir klinikleri var. Ben içeriği çok beğendim. Çok güzel böyle. Küçük hayvancıklar da var. <laughs> Çok güzel yeşillikler içerisinde bir bahçeleri var. Yolu da çok yakın ana caddeye. Girne Bulvarı'ydı değil mi Merve burası?
Aha.
Girne Bulvarı'nda yol üstünde. Neyin yanı? <laughs>
Starbucks saat 50 metre yukarıda.
Starbucks'tan 50 metre yukarıdaymış. Şöyle kapısı var girişi. Buradan böyle.
Bu mesleğin en güzel yanı da
Bunları sevmek oluyor tabii ki.
aynen öyle.
Çok sıcacık ya.
Aynen.
Maşallah sana.
<laughs>
Çok oyuncu bu arada. Hiç yerinde durmuyor. Çok hareketli. 3 aylıktı değil mi?
2,5 da oldu.
2,5, 3 aylık diyelim.
<laughs> Evet.
2,5 aylıkmış daha. Ama hiç yerinde durmuyor. Çok tatlı, böyle oyun oynamak istiyor sürekli.
<laughs> Yeah. Şu anda merak algısı çok çok fazla yüksek durumda.
Çok minnoş.
Her şeyi çok merak ediyor.
Evet. Her şeyi çok merak ediyor.
Ama aynen.
Tüyleri pufidik pufidik falan.
<laughs>
Çok tatlı ya.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek? Her zaman.
Bize veteriner kliniğinizi açtığınız için, bu güzellikle bizi tanıştırdığınız için. Belki bu güzellik bizim olur. Değil mi aşkım? <laughs>
Buradan ince bir mesaj geldi sana ama. Bilmiyorum, duydun mu Burak'cığım? <laughs>
Öyle yani. Ben şimdi bu güzel tatlı şeyi bırakıp ne yazık ki eve gitmek zorundayım.
Yine bekliyoruz. Her zaman gel.
Yine gelirim zaten. Seni görmeye gelirim mutlaka.
Her zaman bekliyoruz. Balkonumuz çok güzel.
Evet.
Bir dahakine daha fazla vakit geçiririz.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi valla.
Rica ederim. Ne demek? Her zaman, her zaman bekliyorum. Kocanı da al ya.
İnşallah o çok yoğun çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Umarım gelir.
Niye?
O zaman görüşmek üzere.
Hoşçakalın.